MotoeXplorer TV'den herkese merhaba. Arkadaşlar bugün ekipmanlardan konuşacağız. Ekipmansız binmeyelim. O zaman yolda görüşmek üzere. Ben yola çıkıyorum. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim. Videoma başlamadan önce beni desteklemiş olursunuz. Öncelikle ekipmanlardan bahsedeyim. Ekipman her zaman giymeliyiz arkadaşlar. Yani yazın bizim için evet çok zor. Bu sıcakta bu ekipmanı giymek gerçekten çok zor. Ama ekipman giymezsek gerçekten kötü sonuçlar doğurabilir. Yani İstanbul trafiği gerçekten çok tehlikeli yani. Çok fazla araç var. Her an başımıza bir şey gelebilir yani. Biz açıktayız çünkü. Motosiklet gerçekten keyifli bir alet. Ama ekipman kullanın arkadaşlar. Yani ekipmansız çıkmayın dışarıya. Yani yollarda görüyorum. Çok arkadaş ekipmansız motora biniyor. Sadece kask takıyorlar. Yani eldiven bile yok yani. Eldiven kullanmıyorlar, ayakkabı kullanmıyorlar. Ya bunlar kendi sağlığınız için önemli. Ben bu sıcak havada montumu, eldivenimi, ayakkabımı, pantolonumu, bütçeme göre aldığım ekipmanları giymeye çalışıyorum her zaman. Ya siz de giyin. Çünkü hayatınızı kurtarabilir yani. Bana bir şey olmaz deyip geçmeyin. Görüyorsunuz yani bu trafikte her gün kazalar oluyor. Kazaları en aza indirmek için ekipmanınız tam olsun. Yani ekipmansız asla binmiyorum. Kısa mesafe gitsem bile giyiyorum ekipmanımı. Çünkü kendimi düşünüyorum öncelikle. Siz de kendinizi düşünün, sevdiklerinizi düşünün. Ekipmansız asla yola çıkmayın. Çünkü iki tekerin üzerindeyiz. Yani araba gibi değiliz. Her an düşme riskimiz var. Onun için ekipman almayı ihmal etmeyin. Evet, ekipmanlar çok pahalı. Ben de farkındayım. Benim de bütün ekipmanlarım full artı full değil yani. Hani hepsinin en iyisi değil. Orta seviyede bütçeme göre alabildiğim kadarıyla bir ekipman dizdim. Trafikte çok görüyorum. Motora yeni başlıyor arkadaşlar. Kafalarında sadece bir tane kask var. Onun dışında hiçbir şey yok.
Yani bu güzel bir alet. Ama kötü sonuçlar doğurabilir yani. Evet, trafikten kurtulabiliyoruz motosiklet sayesinde. Her yere rahatça gidip gelebiliyoruz. Hoşumuza da gidiyor. Ama ekipman almayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Her zaman ekipmanınızı kullanın. Yani bana bir şey olmaz demeyin. Yani kimin ne zaman ne olacağını kimse bilemez. Evet, sıcak havalarda gerçekten zor. Kışın biraz daha iyi oluyor. Sıcak havalarda cidden bunaltabiliyor. Ama motoru kullanırken bunu giymeliyiz arkadaşlar. Yani herkes giyse şu ekipmanlarını, yani en azından nasıl söyleyeyim, kaza oranları düşebilir, yani ölüm oranları düşebilir. Daha bilinçli olabiliriz. Mesela arkadaş tişörtle kullanıyor. Çok güzel, yani hava sıcak, doğru. O da ne yapsın? Bunalmış. Yani tişörtle kullanıyor ama düştüğün zaman ya senin canın yanacak yani. Benim canım yanmayacak ki. Hani biz her şeyi bile bile yapıyoruz zaten. Sonuçlarını biliyoruz ama yapmaya devam ediyoruz. Ekipmanları araştırın arkadaşlar. İnternette bir sürü site var. Hani uygun fiyatlı olanlarından alın. Bütçenize göre ekipman dizin. Kafanızda iyi olmasa da orta halli bir kask olsun. Kazalardaki ölümlerin çoğunda motorcular kask kullanmıyor, eldiven kullanmıyor. Yani yurt dışı videolarında görüyoruz. Adamlar full ekipman giyiniyor. Neden giyiniyor? Ha, onların ekonomik durumları belki iyi olabilir. Ama biz de kendimize göre bir bütçe ayarlayabiliriz. Tişörtle, spor ayakkabıyla binmeyelim arkadaşlar. Yani spor ayakkabı bir kaza anında paramparça olur. Hani bunu herkes düşünebilir aslında. Yani şu an 60'la gidiyorum yani. Şurada düşsem hani bir yere çarpsam gerçekten ayağım kırılabilir. Bunun sonuçları ağır olacak. Sizler için söylüyorum. Ekipman her zaman önemli. Bu motosiklet kullanan insanlar için üretilmiş malzemeler.
Bu malzemeleri temin etmenizi öneririm. Ya gönül ister ki evet çok iyilerini alın. Hepimiz bunu hak ediyoruz. İyi markaları hak ediyoruz. Ama alamıyoruz şu anda. Buna bütçe ayıramıyoruz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Ekipmansız kullanmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup takip etmeyi unutmazsanız sevinirim.